Hepinize merhaba, günaydın, hoş geldiniz. Bugün yayınımıza biraz geç başladık benden ötürü, benden kaynaklanan bir problemden dolayı. Bundan dolayı kusura bakmayın. Babamla birlikte yayında olacağız. Babam da şu anda canlı yayınımızda. Tabii pek çok transfer haberi var. Bunların detaylarını sizlerle paylaşacağız. Edindiğimiz bilgiler var. Hemen peşinden söyleyelim. Avrupa basını, özellikle İtalyanlar, İtalya'daki transfer duyumcuları Galatasaray'ın Ederson transferi kesin olarak bitirdiğinden bahsettiler dün akşam ama böyle bir şey yok maalesef. Şu an itibariyle kesin olarak bittiğini söyleyemeyiz. Ama tabii Galatasaray Ederson transferi için çalışıyor. Bu arada İtalyan duyumcular Gardi'den alıyorlar bu işi ama Galatasaray bu Gardi isimli, George Gardi isimli aracıyı Ederson transferine sokmuyor. Bu bilgiyi de vermekte fayda var. Gardi onları manipüle ediyor. Dolayısıyla dün ortaya çıkan, İtalyanlar tarafından ortaya atılan işte Galatasaray bitirdi getiriyor şeklindeki haberler gerçeği yansıtmıyor. Galatasaray bu konuda sürpriz de yapabilir ama benim fikrim her zaman başından beri söylediğim gibi Ederson'un transferinin eninde sonunda gerçekleşeceği yönünde. Baba hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın, iyi sabahlar, iyi yayınlar.
Nasıl başladı gün senin için?
Güzel, güzel, güzel. Ya burada işte bahçeye geldik. Esiyor, küfür püfür püfür esiyor.
Evet. Dün Avrupa Süper Kupa finalini izledin mi dün?
Gayet güzel. Birinci yarısını izledim, 1-0 bitmişti. İkinci yarısında <laughs> uyumuş kalmışım, sonucu bilmiyorum.
Evet. Yani son 2-0 geriden maçı çevirdi. Paris Saint-Germain 2-2'ye getirdi. Maç direkt yeni statü gereği penaltılara gitti. Penaltılarda da kazanan Paris Saint-Germain oldu. Paris Saint-Germain'in yeni kalecisi Chevalier bir penaltı kurtardı. Penaltılarda gayet başarılıydı. Rakip takım kalecisi de etkisizdi. Tabii Tottenham'ın oyuncular da kaçırınca Paris Saint-Germain ikinci kez bir finalde İngilizlere yenilmekten kurtuldu ve kupayı aldı. Biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan FIFA Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda finale çıkmıştı Paris Saint-Germain. Herkes kesin alır, Chelsea'yi ezer geçer derken Chelsea ezici bir oyunla Paris Saint-Germain'i yenmişti. Şimdi başka İngiliz takımı Tottenham'la karşılaştı. Bu kez yenilgiden son dakikada kurtuldu.
Evet. Yani ikisi de al birini vur öbürüne. Gerçi futbolları güzel ama ben iki ülkeyi de yani <clears throat> Kurtuluş Savaşı'nda bize yaptıklarından dolayı iki ülkeyi de sevmiyorum.
Politik. Doğru. Doğru.
İkisi de yani emperyalist ülke, yayılmacı ülkeler.
Doğru.
İkisinin de sömürgeleri var. <clears throat> O yüzden <clears throat> ben ülke olarak onları sevmiyorum. Ama futbolları fena değil, güzel.
Evet.
İyi yayınlar Mehmet abiye destek olun. Tarık Taş'tan vardı. Çok iyi çıkış yapmıştı. Fener'e geldi. Futbol hayatı bitti. Kocaeli Gençler maçında canlı seyretmiştim diyor Fatih Koçer. Tarık Hoca benim de sevdiğim, sürekli görüştüğüm bir isim. Eksik olmasın, programlarımıza da katılıyor Tarık Taş'tan. Çok iyi bir isim. Hatırlıyor musun baba, Fenerbahçe'de oynamıştı. Gençler Birliği'nden flash bir transfer olarak gelmişti. Tarık Taş'tan hücum oyuncusu. Son
Onu çok hatırlamıyorum ya. Çok hatırlamıyorum. Belki özetler falan olursa o zaman hatırlayabilirim.
Asıl olan Galatasaray iyi yayınlar diyor. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Mustafa Özkan, günaydın Özgür Bey, iyi yayınlar. Babaya selamlar demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Aydın Barış Kırkpınar kalp göndermiş. Çok teşekkür ederiz sarı kırmızılı kalpler için. İsmail Bektaş, Bissouma fırsat var diyor. Transfer yani Tottenham'daki Bissouma'yı söylüyor baba İsmail Bektaş. Tottenham'da o yani satılacaklar listesine kondu ve defans orta saha olarak oynuyor. Fenerbahçe'de istedi ama oyuncu sanırım Fenerbahçe'ye gelmek istemiyor. Çünkü çok daha doğrudan Şampiyonlar Ligi'nde olan ya da çok daha iddialı bir takımda olmak istiyor. O bakımdan Fenerbahçe bir transferini gerçekleştiremedi ama hep söylüyoruz Okan Buruk orta saha istemiyor.
Evet, evet. <clears throat>
Transferin son günleri oyuncu alınır Galatasaray yüksek paralar vermemek için diyor Okan Çakır. Bol beğenili yayınlar Deniz Güneş söylüyor. Veysel Eyvaz iyi yayınlar diyor. Çok teşekkür ederim. Alihan İnan Kerem Sporliyen oğluna <laughs> 5 milyon euro verip Asensio'yu alma, yani Ali Koç Fener'e bir boynuz daha takıyor demiş. Kerem'le ilgili bir bilgim var. Özgür kardeşim Mehmet abi sevgiler, iyi sabahlar, güzel haberler demiş. Hasan Hüseyin Soykarafakılı abi. Çok teşekkür ederiz Hasan Hüseyin abi. Eksik olmayın, Ankara'ya selamlar. Abi Singo için 40 milyon eurodan bahsediyorlar. Doğru. Bu konuya gel. Ali Suat Genç'in sorusu da isabetli oldu. Doğru. Baba Monaco'daki fil dişi sahilli stoper aynı zamanda sağ bekte oynuyor. Singo için 40 milyon euro istemiş Monaco. Tabii Galatasaray bu rakamlara çıkmıyor. Ama Galatasaray'ın birinci planda istediği oyuncu Singo. Ama çok zor tabii. Galatasaray yine taksitli bir ödeme planıyla işte 25 milyon euroya kadar çıkıyor ama onların istediği 40 milyon euro. Bilmiyorum, kapanır bir fark olarak gözüküyor mu? Bana pek gözükmüyor.
Ya bence de yani o kadar açılmamalı Galatasaray.
Hı.
Açılmamalı.
Evet. Gerekirse ya stoper Fransız şeyleri de işte stoper fiyatları da çok yüksek. İşte Lucumi yine Okan Hoca'nın istediği bir stoperdi. Kolombiyalı. O da Bologna'da oynuyor. Onlar da 28 milyon euro istedi. Yani stoperler bu kadar pahalıyken acaba tabii benim fikrim muhakkak stoper alınmalı Şampiyonlar Ligi için. Çünkü Abdülkerim'le olacak iş değil Şampiyonlar Ligi'nde. Ama eğer son noktada eğer bütçeyle ilgili bir problem varsa Galatasaray birazcık daha eldeki mevcut stoperleri deneyip ve tabii Arda Ünyay'ı da devreye sokup bu sezonu kurtarabilir mi? Ne dersin?
Bence Arda bu işi kıvırır diye düşünüyorum.
Hı hı.
O kadar para verilmez yani. 28-30 milyon, 40 milyon. Yani bunlar Türk parasıyla 200 milyona varır.
Doğru.
Neye 200 milyon? 2 milyara varır.
Hı hı.
2 milyara varır. 44 tane 47 ne eder? 94, 186, 190, 1.9 milyar eder.
Hı hı.
Yani acayip paralar ya. Bu nasıl bir iş ya? Ürettiği şey nedir ki yani?
Doğru. Singo mükemmel olur. 10 sezonu kurtarır diyor Cesim Özdek. Tabii oyuncu iyi bir oyuncu. Sağ bekte oynuyor. Ayağına çok hakim. Fil dişi sahilli oyuncuların genelde özelliği topla ilişkilerinin iyi olması. Yani top tekniklerinin iyi olması, topu iyi kullanıyor olmaları. Dolayısıyla hem savunmacı hem de böyle bir özelliğe sahip. Bence de iyi olur. Tabii bakalım ne olacak? Yani sonuç itibariyle hep söylüyoruz. Transferde Galatasaray'la her şey mümkün. Singo konusunda Galatasaray bir teklif verdi ama bu teklif evet demiyor Monaco. Onların istediği ilk başta 40 milyon euro. Emre Cansu, Kerem mental olarak çok zayıf ve çok sakar. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. İkinci maksimum diyor. Baba işte biliyorsun Benfica onu oynattı ve playoff'ta oynayamayacak. Bu garantiyle birlikte Benfica Fenerbahçe'nin 22,5 milyon euro peşin, 3 milyon euro bonus teklifini kabul etti ve Fenerbahçe'ye geliyor Kerem Aktürkoğlu. Kerem'le ilgili bugün bir gazetede şöyle bir haber var. Yerel basında bir haber var. Kerem Galatasaray'da tanıdığı profesyonelleri aramış. Yani Galatasaray'ın çalışanlarını aramış ve onlardan helallik istemiş ve şunu söylemiş. Birlikte güzel günler geçirdik. Hayatımda çok özel ve önemli bir yeriniz var. Ancak bu profesyonel hayat benim için ne olursa olsun hangi formayı giyersem giyeyim Galatasaray'da yaşadıklarım unutulmaz. Üzerimde emeğiniz çok fazla. Bunu unutmam mümkün değil. Hakkınızı helal edin demiş.
Ya bu bile iyi bir şey, iyi bir şey.
Ne diyorsun? Doğru.
Emre Belözoğlu'nu düşünürsek eğer bu bile çok iyi bir şey.
Doğru. Doğru bir davranış değil mi? Makul bir davranış.
Tabii doğru bir etik bir davranış. Onu o duruma getiren Galatasaray oldu tabii. Galatasaray'ın çalışanları oldu. Gitti 3. ligden aldı, buldu, getirdi, onu yetiştirdi. <clears throat> Galatasaray'daki ünlü futbolculardan şeyler aldı, dersler aldı. <clears throat> Yani Kerem'i Kerem yapan Galatasaray. O da gerçi giderken Galatasaray'a para kazandırdı. Ama <clears throat> yani bu davranışı bence doğru, güzel. Ben onun başarılı olmasını isterim.
Ama Beşiktaş'a gelse daha çok sevinirim.
Evet. Okan Çakır 14'ten 16'ya çıkartır mı federasyon yabancı sayısını diyor. Kulüplerin isteği bu yönde çıkartır. Yani Fenerbahçe isterse çıkartır. Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş isterse çıkarmaz da Fenerbahçe istediği için çıkartır. <laughs> Mevcut federasyon başkanı. Domino etkisi Donnarumma City'ye, Ederson Galatasaray'a diyor. Emre Cansu doğru söylüyor. Baba Ederson'u dün oynatmadı Paris Saint-Germain. Çünkü yolları ayırmaya karar verdiler. Düzelterek söylüyorum Donnarumma'yı. Donnarumma iki tane Manchester kulübünden bir tanesine gidebilir. United da çok istiyor. City de istiyor. Muhtemelen City'ye gidecek. Her ne kadar orada Pep Guardiola ayaklarını çok iyi kullanan kalecilerle oynamak istiyor olsa da Donnarumma'nın tabii ayaklarını çok iyi kullanamamasıyla birlikte, yani Ederson gibi olmamasına rağmen başka özellikleri var, iyi olan özellikleri. Dolayısıyla muhtemelen oraya gidecek. Ederson'un çıkışı konusunda da Manchester City çok daha doğru ya da toleranslı davranabilir. Beklenti bu şekilde ama bir kez daha söylüyorum. Dün İtalyan duyumcular Galatasaray bitirdi bu işi, Ederson'la anlaştı falan diyorlar. Şu an itibariyle bir anlaşma yok. Ama Galatasaray çalışıyor. Ne dersin baba?
Yani ben Ederson Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum. Yani bu hafta gelmezse önümüzdeki hafta gelir diye düşünüyorum. Bu iş bitmeli, uzadı, çok uzadı. Gerçi 2 Eylül'e kadar zaman var ama bundan önce de gelmesinde yarar var.
Doğru. Peki Engin Teker, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Programlarımı dinlemeye devam ederseniz sevinirim. Eksik olmayın. Yunus Bakırcı, günaydın, iyi sabahlar. Yabancı sayısı 16'ya çıkarılması kabul edilmemiş galiba diyor. Ben böyle bir haber almadım. Bakarız. Ama dediğim gibi Fenerbahçe ne istiyorsa onu yapıyor. Fenerbahçe'de isteyen grupta galiba bu sayının arttırılması. Çünkü onların da problemi var. Göndermek zorunda oldukları çok sayıda yabancı oyuncuları var. Beşiktaş keza öyle. Galatasaray yine gönderdiği zaman alıyor vesaire. Galatasaray bu konuda bir denklik sağladı. Arda Ünyay gibilere şans vermeli. Geniş kadroda her sorun transfer çözülmeli, her sorun transferle çözülmemeli diyor Emre Cansu. Doğru söylüyorsun. Baba bu arada Icardi dün bir açıklama yaptı. Ve ben kısa sürede sahaya döneceğim. İyi bir biçimde döneceğim ve bu sezon yine şampiyon olacağız dedi. Bildiğimiz açıklamalar ama Icardi'nin amacını biliyorum ben. Icardi sahalara dönecek ve yeniden Galatasaray'da taraftarın sevgisini kazanmasını sağlayan performansına, gollerine, imaj değerine dönmeyi arzu ediyor. Çünkü onu mutlu eden şey sadece para değil, sevilmek. Gerçekten bunu çok istiyor ve gerçekten bir yıldız gibi hissettirdi Galatasaray taraftarı. Bunu tekrar yaşamak istiyor Icardi. Ve Icardi'nin <clears throat> eğer iyi dönerse, ki Galatasaray yönetimi de bu düşünceye kapalı değil, Icardi iyi dönerse sözleşme uzatılacak Icardi'yle ve Icardi'nin amacı Galatasaray futbol kariyerini noktalamak. Ne diyorsun bu konuya?
Valla Icardi güçlü bir şekilde dönerse Galatasaray'ın onun sözleşmesini uzatmasını isterim ben.
Hı hı.
Tabii bu Icardi'nin çalışmasına bağlı. Yani önceki gibi performans gösterebilirse, gollerine devam ederse niye olmasın? Niye gidip bir santrfor arayacak?
Hı hı.
Elinde santrfor var, dünyaca ünlü bir santrfor var. Onunla devam eder. Ama tabii Icardi'nin bu performansına bağlı bir şey.
Hı hı. Evet.
Icardi'nin elinde olan bir şey.
Doğru. Icardi'nin şöyle bir özelliği var baba. Icardi çok antrenman yapmayı, çalışmayı seven bir oyuncu değil genel itibariyle ama doğuştan getirdiği yetenekler var. Dolayısıyla sahaya çıktığında nerede duracağını, nereye koşu yapacağını çok iyi biliyor. Gollerini atıyor. Okan Hoca da buna şaşırıyor tabii ve tabii memnun da oluyor. Dün Cenk Ergün'le görüştüm. Icardi transferinde inisiyatif kullanmıştı. Galatasaray'ın eski sportif direktörü, aynı zamanda divan kurulu üyesi. Cenk Ergün Icardi ile konuştum. Icardi, sen nasıl oluyor da hep doğru noktaları buluyorsun? Bunu düşünüyor musun önce? Hayal mi ediyorsun? Maça çıkmadan önce böyle bir tasarımı yapıyorsun kafanda diye sordum. O da dedi ki hayır, hiç böyle bir şey yapmıyorum. Ben zaten nerede durmam gerektiğini otomatik olarak gerçekleştiriyorum dedi. Yani o biliyor, hissediyor. Güçleri bu. Yani doğuştan getirdiği özel bir yetenek. Yani ne derler, istisnai bir oyuncu. O yüzden Icardi bence de iyi dönecek. Eski versiyonunda dönecek. Ne dersin?
Bence de dönecek. Ben daha önce de söyledim. Dönecek diye söyledim. Güçlü bir şekilde dönecek diye söyledim.
Hı.
Umarım o şekilde <clears throat> döner ve beni yanıltmamış olur.
Hı hı. Ve tabii ikili santrfor oynayacaklar. Ben Osimhen'le Icardi eğer ikisi de iyiyse çok verim alacağını düşünüyorum Galatasaray'ın ki Tottenham maçında böyle oynamıştı biliyorsun geçen sezon. Avrupa Ligi'nde düzelterek söylüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde düzelterek söylüyorum. Ve çok başarılı olmuştu Galatasaray baba, hatırlarsan. Ve Tottenham'ı ezdi resmen.
Evet. Yani Türkiye'de şampiyon olacağına ilişkin bir kuşkum yok. Gene 26. kez şampiyon olacak. Ama artık Galatasaray taraftarını bu tatmin etmiyor. Avrupa'da da başarılı olması gerekiyor. Hem ülke puanı açısından, ülke açısından hem prestij açısından kendini göstermek zorunda Galatasaray.
Hı hı. Doğru.
Umarım sakatlıklar olmazsa Galatasaray bir yerlere gelecek. Şampiyonlar Ligi'nde bir yerlere gelecek.
Evet.
Tabii Galatasaray zaten oturmuş bir kadrosu var ama temel iki tane transfer mevki var. Buralara transferi yaptıktan sonra Galatasaray'ın yani aksayacağını söyleyemeyiz. Ahmet Güven'in de bu yönde bir eleştirisi var. Bir kaleci bir de stoper bence. İki tane temel. Bunun dışında Okan Hoca orta saha istemiyorsa takımı Okan Hoca yönetiyor ve 3 sezondur şampiyon yapıyor. O bir bildiği vardır. Doğru söylüyordur ama ben her halükarda Galatasaray'ın <clears throat> stoper <clears throat> affedersiniz ve kaleci, yani iki temel transfer mevkini tamamladıktan sonra ön bölgede hücuma yönelik bir orta saha oyuncusu alacağını, bir hücum oyuncusu alacağını, bu sürprizi daha doğrusu bir fırsat olarak değerlendirip transferin son döneminde bir hamle daha yapacağına inanıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Barış Alper'le ilgili hep söyledik, bir kez daha söylemekte fayda var. Avrupa'dan resmi bir teklif yok. Sadece Frankfurt takımı ilgi kağıdı göndermişti. Bunun dışında herhangi bir gelişme olmadı. Ama Arabistan'dan bir teklif geldi. Galatasaray'da o en az 50 milyon euro istiyor ve doğru söylüyor. Barış'ın da aklı bu sezon Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olsun ve Barış iyi top oynasın. Barış bu sefer bu bahsedilen rakamları Avrupa takımlarından gerçekten getirir. Ama Galatasaray'ın çözmesi gereken bir mesele var. Barış'ın eski takımı Keçiörengücü'nün sonraki satıştan, Barış'ın satışından, transferinden %20 payı var. Yani rakamlar çok büyümeden, gerçek teklifler gelmeden Keçiörengücü'yle daha makul fiyatlarla bir uzlaşma sağlamalı Galatasaray.
Bence de bunu yapmalı Galatasaray.
Evet. Okan Çakır, Kerem'i 25'e satan Benfica mantıklı iş yapar diyor. <laughs> Mantıklı iş yaptı bence de. Benfica çok kârda yani.
Evet, evet.
Evet.
Ama o karın %10'u Galatasaray.
Hı. Peki. Asıl olan Galatasaray'ın böyle bir eleştirisi var. Doğru söylüyorsun. Maxim'in maaşı, dopingini neden açıklamıyorlar? Evet, doğru söylüyorsunuz. Maxim'in bana zorla doping içeren ilaç vermek istediler dedi. Böyle bir açıklaması var. Üstelik Maxim'in kiralık olarak oynadı ama dünyanın kazandı. 10 milyon euronun üzerindeydi bildiğim kadarıyla maaşı. Ayrıca yani bütün bunlara gelecek olursak, böyle bir muhasebe yapacak, karşılaştırma yapacak olursak bir stopere 10 milyon euronun üzerinde para veriyor zaten. Fenerbahçe Skriniar'a. Skriniar'a 2 değil 5 basar, 10 basar. Davinson Sanchez onun aldığının yarısını bile almıyor. Dolayısıyla bu noktalarda eğer bir karşılaştırma, bir müzakere, bir çatışma yaratılacaksa bence zararlı çıkarlar. O yüzden Galatasaray'la ilgili denk bütçe, Galatasaray'la ilgili harcama limiti yarışına girmesinler. Çünkü Galatasaray elde ettiği sportif başarılarla zaten öz kaynak geliri, yani sponsorluk gelirinde tek başına onları fersah fersah geçiyor. Ayrıca gişe ve forma satışları, ürün satışları konusunda da gerçekten karşılaştırılamayacak derecede önde rakiplerinden. Muhammed Ali Demirel.
Bir süper sticker göndermiş. İyi yayınlar Ederson, Singo, Sanchez, Jakobs, Torreira, Lemina, Eren, Barış Alper, Sane, Osimhen, Icardi 3-4-1-2 bu kadro oluşursa nasıl olur diyor. Tabii ki harika olur. Bu kadroyla sadece bu bahsettiğiniz dizilimde değil başka dizilimleri de oynayabilirsiniz. Çünkü birden fazla mevkiyi oynayan oyunculardan bahsediyorsunuz. Baba ne diyorsun? Galatasaray'ın ekonomik durumu rakipleriyle olan rakiplerine kıyasla ortaya çıkan ekonomik koşulları hakkında senin fikrin nedir?
Yani Galatasaray'ın şu anda elinde bulunduğu ekonomik durum diğer takımlarımızdan çok daha iyi durumda. Ama Galatasaray biz onlardan iyiyiz diye rehavete girmemeli. Savurganlığa kaçmamalı. <clears throat> Yani karlılık durumunu daha da arttırma yoluna gitmeli. O yüzden yapacağı <clears throat> transferleri, satacağı futbolcuları buna göre değerlendirmeli. İyi kullanmalı yani bu şeyini, avantajını iyi kullanmalı. Şu anda Türkiye'de Galatasaray'ın durumu diğer takımlardan çok iyi.
Hı hı.
Bunun devam etmesi önemli.
Doğru. Çetin Kamış demiş ki Mehmet amcaya selamlar. Galatasaray futbolcu alınca bütün basın maliyelik yapıyor. Fenerbahçe alınca hiç kimse hesap yapmıyor. Fener'in kap açıklaması bile olmuyor demiş. Doğru söylüyor.
Ya ben Fener'den yapılan açıklamalara kulağımı tıkıyorum ya.
Hı hı.
Hem sinir bozucu hem çok komik şeyler yapılıyor. Yani yapacağınız şeyi sahada yapın. İşte gittiler Feyenoord'a 5 attılar kendi sahalarında biraz da şansın yardımıyla. Bakalım Benfica'ya kaç atacaklar? -5 mi atacaklar? Herhalde -5 olur.
Hı. Bakalım neler olacak. Ederson'la anlaştık kulübü Pep mi sorun çıkartıyor diyor. Ederson gelmek istiyor ama bu transferin şu an itibariyle bittiğini söyleyemeyiz ama bitmeyecek anlamına gelmiyor. Çalışıyor. Abdullah Kavukçu bu transferde çalışıyor ve bence de Galatasaray bütün kozlarını oynuyor. Manchester City'de bence Galatasaray istediği noktaya gelecek. Biliyorsunuz 2 Eylül'de Galatasaray liste vermek zorunda. 2 Eylül'den önce bir stoper Galatasaray'ın ihtiyacını %100 karşılayacak. Savunmanın sağında solunda da oynayabilecek. Özellikle sağında bir stoper ki Singo için Galatasaray şartları zorlayacaktır yine. Bir de kaleci transferleri bitecek. 2 Eylül'de biliyorsun baba liste veriliyor.
Evet. 2 Eylül'de veriliyor.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Sinan Bahti diyor ki Galatasaray yarın 5-0 alır. Icardi ve Osimhen yarın oynar mı Özgür Bey diyor. Icardi oynamaz. Icardi için çok erken ama Osimhen süre alabilir. Sonradan oyuna girebilir. Yarınki Karagümrük maçı için ne dersin baba?
Ya açık ara alırız onu. Ben 5-0 mı olur, 3-0 mı olur onu bilemem ama kesin Açık ara gollü bir galibiyet olur diye düşünüyorum.
Ben de Galatasaray'ın ezik
Onu da biz Fenerbahçe'ye hediye ederiz. Fenerbahçeli ya şeyin
sahibi, evet.
Karagümrük'ün sahibi işte ona hediye ederiz. O da ne yaparsa yapsın. Biz hediye ederiz onu.
Doğru. Burak Akkuş, çok teşekkür ederiz dolayı. Muhammed Ali Demirel, bir kez daha teşekkür ederim süper sticker'dan dolayı. Baba ağzına sağlık. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Teşekkür ederim oğlum. Senin de ağzına sağlık. Haberler sende. <laughs> Benim ekleyeceğim bir şey yok.
Yok.
Bu iki transfer gerçekleşirse, aslında ben 3 olsun istiyordum ama iki transfer İlkay'ı kastediyorum tabii. Ederson ve sol stoper olursa Galatasaray bayağı bir iş yapar diye düşünüyorum.
Evet. Okan Örkçü Yeşilovalıymış. Aksaray Yeşilovalıyız. Mehmet amcama selamlar demiş. Çok teşekkür ederiz. Sarı kırmızı kart.
Evet, Yeşilovalı çok arkadaşım var benim.
Evet. Özgür Bey iyi yayınlar. Babanızla beraber Galatasaray korkusu emin olun her yerde başladı. Tuşlar erken basıldı diyor. Evet, böyle bir şey var. Arada normal yani. Sonuç itibariyle Galatasaray sahada kazanıyor, gücünü gösteriyor. Galatasaray'ı aşağıya çekmeleri normal ama hep söylüyoruz bunlar nafile çabalar. Hiçbir etkisi olmaz. Ne derler? Yel kayadan toz alır, o kadar.
Evet. Başka ne alacak?
Evet, Jakobs sol stoper olarak oynayabilir ama zorlanır. Jakobs'un daha böyle ince özellikleri var. Stoper için biraz daha sert olmak lazım. Ama koyduğunuzda oynayabilir. Sanırım bir maç içinde de öyle geçici bir süre oynamıştı Jakobs sol stoper olarak. Evet.
Yani elindeki şeyleri futbolcular değerlendirmesi gerekiyor.
Jakobs diyorum baba.
Ya anlamasa deneyecektir bunu. <clears throat> Okan Buruk bunu deneyecektir yani. Alınmazsa, yani iyi bir stoper alınmazsa deneyecektir. Yani şey de çok iyi de Abdülkerim de çok iyi de tek eleştirdiğimiz nokta ağır kalıyor diye eleştiriyoruz. Onun dışında gayet iyi.
Evet. Doğru. Abdülkerim de canla başla oynuyor ama Abdülkerim'in çok daha dikkatli olması lazım. Topla çıkarken gereksiz pas hataları yapıyor. Bazen rakibin çok arkasında kalıyor. Yani ağır olduğu için pozisyon almak konusunda çok daha dikkatli, çok daha mahir olması lazım diğer stoperlere göre.
İşte Abdülkerim de onu yapabiliyor.
Çünkü
Elinden geleni yapıyor.
olmamak.
Başka da bir şey diyemezsin ona. Yani canla başla oynuyor. Kaçak güreşmiyor bence.
Doğru. Peki. Hepinize teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız. Eksik olmayın. Transfer böyle. Transfer kolay yapılmıyor. Dolayısıyla Galatasaray'da standartını yükselttiği için Galatasaray'la pazarlığa giren takımlar da yüksek perdeden müzakereleri açıyorlar.
O yüzden Galatasaray'ın biraz zaman kaybetmesi normal ama ben herhangi bir sorun, herhangi bir risk, tehlike görmüyorum. Galatasaray 2 Eylül'den önce temel transferleri, hatta sürpriz bir transferi daha gerçekleştirebilir. Bu arada Nelson başta olmak üzere de yine yabancılar gidecek. İşte Frankowski gitti. Belki Jelert'le ilgili bir kiralama kararı olabilir. Bunlar da beklentiler arasında ama ben Jelert'in bir şekilde oynatılarak kazanılmasından yanayım.
Ben Jelert'e her zaman yani bir bugün bir dün değil, her zaman güvendim. İyi bir futbolcu olacağına inandım. Bunu bütün programlarda da söyledim hatırlarsan. Yeterli süre alamadığı için kendini gösterme şansı bulamadı. Ne yapsın Jelert? Jelert iyi bir futbolcu bence.
Doğru. Galatasaray İstihbarat Başkanı demiş ki Galatasaray'ımızın uçağı Abdullah Kavukçu ile Ederson için şu anda İngiltere'de bu akşam açıklanacak demiş. Umarım dediğin gibidir. Ben bu transferin biteceğine inanıyorum ama yani şu anda bitti sözüne biraz temkinli yaklaşmam lazım. Çünkü Abdullah Kavukçu ile sürekli konuşuyorum bu konuyu. Umarım dediğin gibidir. Öyle olur. Biz de memnuniyetle duyururuz bunu. TFF uykuya yatmış araştırma yapmıyorlar.
Evet, evet.
Ne diyorsun baba?
Çok iyi olur. <laughs> Neden? Allah bilir.
Doğru. Doping yapacaklardı diyor. Pes vallahi diyor. Hıdır Tekin doğru söylüyor. Bu Sen Maximum isimli oyuncu Fenerbahçe böyle bir açıklama yapmıştı. Kimse üstünde durmadı. Doğru söylüyor. Ayhan Avkaya. Çok teşekkür ederiz. Hamburg'a selam gönderiyorum ben. Fener'in yedekleri şu an Galatasaray'dan çok üstün. Yusuf gibi, Berkan gibi oyuncular Şampiyonlar Ligi'nde top göstermezler demiş. Mehman Mahmedov. <laughs> Yani verdikleri paralar konusunda yedek oyuncularını oturtup onlara verdikleri paralar konusunda öyle olabilirler Mehman ama saha performansı açısından hangisi üstün? Bana bir tane örnek ver. Bir tane de ki işte yedekten girip de şu oyuncu şu kadar iş yaptı, bu kadar maç çevirdi de böyle bir şey yok. Dolayısıyla Galatasaray elbette ki takviyelere ihtiyaç olan bir takım ama kadro derinliği ve niteliği açısından Fenerbahçe'nin de önünde, diğer takımların zaten çok çok önünde. Standardı çok yüksek. Yani Galatasaray'ın rakibi yok bu noktada. Tek rakibi kendisi. Baba var mı söyleyeceğim bir şey bugüne dair?
Yok, şu anda söyleyeceğim bir şey yok. Belki de bilemezsin Kim Min Jae gelir.
Kim Min Jae de olabilir, doğru. Can çok teşekkür ederiz. Eksik olma. Muhammed Ali Demirel İlkay yattı Özgür abi diyor. Yani şöyle bir şey var. İlkay aslında gelir Galatasaray'a ki razı da gelmiyor ama Okan Hoca orta saha konusunda Çok tarafgir değil. Yani bir orta sahaya ihtiyacı olmadığını düşünüyor ama bakalım belki bu fikir revize edilebilir. Transferde henüz vakit var ki Galatasaray biliyorsunuz 2 Eylül'e kadar transfer ettiği oyuncuları Avrupa listesine yazabiliyor. Yani Şampiyonlar Ligi listesine vakit var birazcık daha. Baba ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sen de ağzına sağlık.
Hepinize teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, <clears throat> destek verdiniz. Ve güne yansıyan gelişmelerle bugün belki kaleci transferi konusunda bir gelişme olabilir. Buna istinaden ekstra bir yayınımız olabilir ama bunun dışında hep söylüyoruz. Bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Rutin yayınlarımız her sabah saat 10'da burada. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<clears throat>